Evet, bugün sayı problemleri yapacağız arkadaşlar. Sayı problemleri. Şimdi iki kardeşin ağırlıkları toplamı yüz beşmiş. Yani büyük kardeş ve küçük kardeş var. Ağırlıkları toplamı yüz beşmiş. Kimi istiyorsa büyük kardeşi istiyor. O zaman buna x diyeceğim. Diğerine yüz beş eksi x diyeceğim. Büyük kardeşin ağırlığı küçük kardeşin ağırlığının iki katından üç eksikmiş. Yani iki katından üç eksik. Düzenliyorum. X buradan iki yüz, şuraya yanlış. iki yüz yedi geliyor. O zaman altmış dokuz. Geçtim. Şimdi tavukların iki ayağı var. Değil mi? Tilkilerin dört ayağı var. Tilki artı tavuk kırk ikiymiş. Ayak sayısı da dört x artı iki y eşittir yüz sekiz. Bana tavuk sayısını soruyor. O zaman x'leri yok edeceğim. Eksi dört ile çarpıyorum. Ee, eksi iki y eşittir yüz altmış sekiz eksi altmış. Y buradan otuz geliyor. Geçtim. Şimdi bir ilaç yapımında A maddesinden otuz gram, B maddesinden de on iki gram koyularak e, işte ilaç oluşturuluyor. Bu ilacın seksen dört gramında kaç, yani kırk iki gramda kırk iki gramda on, otuz gram A, on iki gram B oluyor. Dolayısıyla seksen dört gramda seksen dört gramda iki katı olduğu için iki katı yirmi dört, iki katı altmış. Dolayısıyla A maddesi altmış gram oluyor. Şimdi her yıl boyunun yarısı kadar uzayan bir ağaç. Şimdi şöyle düşünelim. Yani üç defa yarıya böleceğim için üç defa yarıya böleceğim için sekiz x kabul ediyorum. Şimdi yarıya böldüm. dört x ekledim. Çünkü uzuyor. on iki x oldu. Bu birinci yıl.
Yarısı altı x ekledim on sekiz x. Bu da ikinci yıl. Yarısı dokuz x, yirmi yedi x. Bu da üçüncü yıl. Dolayısıyla üçüncü yılda boyu ne oluyormuş? beş yüz kırk oluyormuş. X buradan yirmi oldu. sekiz x'i soruyor. sekiz çarpı yirmiden yüz altmış oluyor. Şimdi on beş metre derinliğindeki bir kuyuya düşmüş. Kuyuya düşmüş. Her gün üç metre yukarı çıkıyor. bir metre aşağı kayıyor. Şimdi üç metre çıktı. bir metre kaydı. Dolayısıyla her gün iki metre yukarı çıkar. Şimdi iki metre yukarı çıkar. altıncı günde on iki metre çıkar. altıncı günde. Şimdi yedinci günde, günde, e, tam çıkar. Çünkü on iki artı üç on beş olur. on beş metre çıkmış olur. Geriye düşmez arkadaşlar. Geriye düşmeyeceği için yedinci günde geriye düşmediği için yedinci günde kuyudan çıkmış olur. Şimdi bir demir çubuk on beş eş parçaya böl, bölünüyor. on beş eş parçaya bölünüyor. İşte on beş vesaire. Eğer bu çubuk on iki eş parçaya bölünseydi bunun her biri x bölü on beş. Diğerinin her biri x bölü on iki. Diyor ki e, her bir parçanın boyu on santimetre daha uzun olacaktı. Yani x, eksi, x bölü on iki eksi x bölü on beş eşittir on santimetre daha uzun olacaktı. Dolayısıyla bunu dört ile bunu beş ile genişletirsem x bölü altmış değil mi? altmış eşittir on, x eşittir altı yüz. Bu da altı metre olur. Evet, geçtim. Şimdi bir varilde su var. Şimdi içi dolu kısma ben x diyorum. Şuna da y diyorum. Yani boş boş kaba da y diyorum. Eğer beş kova su daha konu, konarsa, beş kova daha su konarsa bu e, ne diyor? E, bu varilin yarısı dolu oluyor. Şimdi bu kap ağırlığı değil de şey olsun, e, bütün e, dolu, yani dolu cismin ağırlığı y olsun. Yani x artı beş kova su y'nin yarısıdır. Aynı şekilde bu x'ten Bir kova su alınırsa x eksi k bu sefer y bölü üç oluyormuş. Yani üçte biri kadar su kalıyormuş. E, dolayısıyla e, şunu yapacağız. Varilin tamamı kaç kova su alır? Yani y'yi istiyor. K cinsinden x'leri yok etmem lazım. E, çıkarırsam çıkarırsam dört K eşittir y bölü iki, y bölü üç, y bölü altı eşittir dört K, y buradan yirmi dört K olur. yirmi dört tane kova bu e, kabı doldurur. Varili doldurur. Şimdi bir e, uzunlukta bir ip var. sekizde biri kesilirse, şimdi sekiz parça kabul edelim. sekiz parça kabul edelim. sekizde biri kesiliyor. sekizde biri P'si kesiliyor. Şimdi o tam ortası dört parça olacak. Tam ortası dört parça olacak. Şimdi yedi parça kaldı. Yarısı üç buçuk parça olur. üç buçuk parça olur. Yani sıfır virgül beş parça kayar. sıfır virgül beş parça kayar. Bu da beştir. P eşittir on geldi. Bana sekiz P'yi istiyor. seksen ipin uzunluğu. Aklınızda olsun. Eğer P kadar, yani P kadar kesilirse kayan yer P bölü iki, yani yarısı kadar olur. Bakın bak P idi. sıfır virgül beş P oldu. Evet. Şimdi yirmi beş kuruş var, elli kuruş var. yirmi beş kuruş var, elli kuruş var. Piyango biletlerinden alınıyor ve az sayıda piyango bileti alması isteniyor. Az sayıda o, o zaman bunun en fazla en fazla şimdi e, yedi yüz lira olacak şekilde, yani on dört tane alırsam yedi yüz lira olur. on altı lira alamam çünkü en az bir tane alacak. Her biletten en az bir tane alacak. Dolayısıyla elli kuruşu bunu, yani iki tane de bundan almam gerekiyor. Dolayısıyla on dört tane burada var, iki tane burada var. on altı tane bilet almış oluyor. Şimdi Murat var, Ahmet var. Toplam iki yüz seksen cevizi var. Şimdi biri X olsun, biri Y olsun, eşittir iki yüz seksen. Şimdi diyor ki Murat Ahmet'e kırk ceviz verirse, Murat kırk ceviz verdi, Ahmet kırk ceviz aldı. Murat kırk ceviz verdi, Ahmet kırk ceviz aldı.
Ahmet'in cevizleri Murat'ın cevizlerinin üç katı oluyor. Ahmet'in cevizleri Murat'ın cevizlerinin üç katı oluyor. Yani üç x eksi yüz yirmi y artı kırk oluyor. Do- dolayısıyla e, üç x eksi y eşittir yüz altmış. Taraf tarafa toplarsam x buradan yüz on gelir. Şimdi yirmi kişi araba kiralamak istiyor. yirmi kişi araba kiralamak istiyor. Bunun beş kişi vazgeçiyor. Şimdi araba kirası ne olsun? Ee, X olsun. yirmi kişiye düşen miktar X bölü yirmi olur. Şimdi bunlardan beş kişi vazgeçerse beş kişi vazgeçerse X bölü on beş olur. Bu aradaki fark iki liraymış. Bu aradaki fark iki liraymış. Dolayısıyla üç, dört, X bölü altmış eşittir ikiden X yüz yirmi olur. Yani arabanın kirası yüz yirmi liraymış. Şimdi bu soru çok güzel bir soru. Ee, dikkat edin. Ee, ben çözeyim ama. Şimdi bir kutuda bir kutuda sekiz tane küçük kutu. sekiz tane küçük kutu. Ve bu sekiz kutudan da beşe, bunun içinde de beş kutu var. Yani her birinde bu her birinde beş tane kutu var. Bakın. Vesaire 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 vesaire. Şimdi içinde beş kutu var. sekiz çarpı beş kırk tane kutu oldu mu? Bir tane büyük kutumuz var. Bir tane büyük kutumuz var. Bir de içinde sekiz tane kutumuz var. İçinde sekiz tane kutumuz var. Yani toplamda kırk bir değil kırk dokuz kutumuz var arkadaşlar. Buna düşmeyin lütfen. Yani bazı arkadaşlarımız düşebilir. Yani bu sekiz kutuyu saymıyor. Ee, onun için e, yazdım. Yani kırk dokuz tane kutu var. Şimdi öğrenci bileti yedi lira. Ee, öğrenci istiyor. X dedim. yedi x oldu. Ee, otuz kişi e, grup var. Dolayısıyla tam bilet alan otuz eksi x. O da on liradan alıyor. on liradan alıyor. Toplamda da sinemaya girmek için iki yüz yetmiş lira ödüyor. iki yüz yetmiş lira ödüyor. Dolayısıyla yedi x artı üç yüz eksi on x eşittir iki yüz yetmiş.
üç yüz eksi üç x eşittir iki yüz yetmiş. üç x eşittir otuz. X eşittir on. on tane öğrenci bilet almış. Şimdi Mehmet baştan A sırada. Mehmet baştan A sırada. A'nıncı sıra. Sondan da sondan da üç A artı dördüncü sırada. Şimdi ben bu Mehmet'i sayarken iki defa saymış oluyorum. Yani toplarken iki defa saymış oluyorum. Yani A artı üç A artı dört iki defa saydığım için bir çıkarmam gerekir. bir çıkarınca kuyrukta kırk yedi kişi oluyor. dört A artı üç eşittir kırk yedi. A buradan on bir. Yani baştan on birinci kişiymiş. Şimdi altmış sekiz öğrenci var. altmış sekiz öğrencinin altmış sekiz öğrencinin kırk günlük yetecek yiyeceği varmış. Yani altmış sekiz çarpı kırk parça yiyecek var. on iki gün sonra on iki gün sonra altmış sekiz kişinin yirmi sekiz günlük yiyeceği kalır. yirmi sekiz günlük yiyeceği kalır ve on iki öğrenci de bu yurttan ayrılıyor. Yani altmış sekizden de on iki ayırır, ayırırsam elli altı kalır. Kaç günlük yiyeceği olur diyor arkadaşlar. Buradan x eşittir otuz dört günlük yiyeceği kalırlar. Geçtim. Evet. Şimdi dört yüz elli gram. dört yüz elli gram A liraymış. Zeytinin dört yüz elli gramı A liraymış. E, kilosu kilosu bin gram. bin gramı yüz yirmi art, yüz yirmi altı artı iki A. Buradan sadeleştirerek çarpalım isterseniz. Sadeleştirdim, beşe böldüm iki yüz, beşe böldüm doksan, beşe böldüm kırk, beşe böldüm on sekiz, ikiye böldüm yirmi, ikiye böldüm dokuz.
Değil.
Evet. yirmi A eşittir dokuz çarpı yüz yirmi altı artı on sekiz A. iki A eşittir dokuz çarpı yüz yirmi altı. A eşittir dokuz çarpı altmış üç. O da beş yüz altmış yedi olur.
Şimdi şişenin ağırlığı, şişenin ağırlığı X, şişenin ağırlığı X, içindeki suyun ağırlığı Y olsun. Daha doğrusu X, Y verilmiş. bir bölü üçün ağırlığı. Şimdi bunu A diyelim. İçindeki suyun ağırlığına A diyelim. Şimdi şişenin ağırlığı X, içindeki suyun ağırlığı A. Bunun bir bölü ne, ne diyor? Dolu şişenin ağırlığı. Ha, o zaman şöyle yapacağız. Bir daha arkadaşlar. Şimdi şişenin ağırlığı A, içindeki suyun ağırlığı B olsun. Dolu ağırlığı A artı B eşittir X'tir. bir bölü üçü döküldüğünde bir bölü üçü döküldüğünde A artı iki B bölü üç kalır. Bu da Y'ymiş. Şimdi boş şişenin ağırlığı, boş şişenin ağırlığı A olduğu için B'leri yok etmem lazım. Dolayısıyla iki, eksi iki ile bunu üç ile çarparsam eksi iki A eksi iki B eşittir eksi iki X, üç A artı iki B eşittir üç Y. Sadeleşirse A eşittir üç Y eksi iki X geliyor. Şimdi dört yüz sayfalık bir kitap numaralandırılmak isteniyor. dört yüz sayfalık bir kitap numaralandırılmak isteniyor. Kaç tane rakam kullanılır? Şimdi birden, birden dokuza kadar dokuz rakam kullanılır. Şimdi ondan doksan dokuza kadar, ondan doksan dokuza kadar burada doksan sayı var. doksan çarpı iki tane rakam var. Yani yüz seksen rakam kullanılır. yüzden dört yüze kadar, yüzden dört yüze kadar üç yüz bir tane sayı var. Bunda da sayı başına üç tane rakam var. dokuz yüz üç rakam var. Yani topladığımda bin doksan iki rakam kullanmış olurum. Şimdi bir matematik öğretmeni Özgür otuz üç soru çözüyor. Her doğru yanıt için dört puan alınıyor. Doğru için x diyelim. dört puan alıyorsa dört x olur. Her yanlış için de bir puan e, çıkarılıyor. bir puan çıkarılıyor. Yani şimdi doğru x dedim. Yanlış için de otuz üç eksi x kabul edelim. Eksi otuz üç eksi x çarpı bir puan gidecek. Ee, Özgür on iki puan almış sonun, sonunda.
dört x eşittir dört x eksi otuz üç artı x eşittir on iki. dört x beş x eşittir kırk beş, x buradan dokuz gelir. Şimdi buğdaydan un oluyor. Undan da hamur oluyor. İki tane şey var bakın. Buğdaydan un oluyor. Undan da hamur oluyor. Şimdi seksen gram buğday için altmış kilogram un oluyor. kırk kilo kırk kilogram un içinde kırk kilogram un içinde yetmiş kilogram hamur elde ediliyor. Hamur elde ediliyor. Şimdi iki tane orantı kullanacağım burada. İki tane orantı kullanacağım. Evet. Sadeleştiriyorum. yetmişe böldüm. yetmişe böldüm. otuz, otuz üç oluyor. Çarparsam bin üç yüz yirmi oluyor arkadaşlar. Şimdi bu un, unu una yazarsam e, gene sadeleştirirsem e, yirmi iki x buradan bin yedi yüz altmış oluyor. Evet, yani e, buğda, kaç kilogram buğday? bin yedi yüz altmış kilogram buğday e, koyarsam iki bin üç yüz on hamur elde edilir. Şimdi Aysun var, Füsun var. X, Y. Aysun Füsun'a, Füsun'un cebindeki para kadar, Füsun'un cebindeki para kadar verdi. Bu da Füsun'un cebindeki para kadar aldı arkadaşlar. Daha sonra Füsun Aysun'a, Aysun'un cebindeki para kadar verince, Aysun'un cebindeki kadar para verdi. Bu da verdiği için x eksi y çıkarıldı. Buna göre ikisinin paraları eşit oluyor. Eşit dedim. iki x eksi iki y, iki y eksi x artı y, beş y eşittir üç x. Buradan üç bölü beş paraları oranı gelir.
Şimdi daha demin demiştim. Ne demiştim? Eğer P kadar kesersem P bölü iki kadar ne yapar? P bölü iki kadar e, kayar. Dolayısıyla bu kadar kesersem dört kaymış. Yani iki x eksi y eşittir sekiz olacak. Diğeri de x artı üç y eşittir on bir olacak. Bunun iki katı kadar olacak. Şimdi x eksi y'yi soruyor bana. X eksi y'yi soruyor bana. Şimdi x'i götüreyim. Eksi iki ile çarptım. Ee, eksi altı, eksi yedi, eksi yirmi iki, eksi on dört. Y buradan iki geldi. X de beş geldi arkadaşlar. beş eksi ikiden üç bulunur. Şimdi erkek sayısı kız sayısının üç katıymış. Yani kızları x dersem erkek sayısı üç x oluyor. Şimdi yaş ortalaması, erkek yaş ortalaması A olursa üç x A yaşlar toplamı. Yaşlar toplamı. Diğeri de x artı B yaşlar toplamı olur arkadaşlar. Yani üç x artı üç x A artı x B bu hem erkeğin hem kızların yaşlar toplamı olur. E kaç kişi var? dört x kişi var. Dolayısıyla dört x'e böldüğümüzde e, sınıfın yaşlar ortalamasını bulmuş oluruz. Yani üç A artı B bölü dört yaşlar ortalaması olur. Şimdi Özüm elindeki sakızların arkadaşları ile paylaşıyor. Her birine dokuz sakız düşüyor. Yani şimdi arkadaşları x olsun. Kendisi de bir kişi, x artı bir çarpı dokuz olur. Eğer arkadaşları yedişer sakız verirse kendine yirmi üç sakız kalıyor. Dolayısıyla dokuz x artı dokuz, yedi x artı yirmi üç, iki x eşittir on dört, x eşittir yedi. dokuz çarpı sekizden yetmiş iki tane sakız var arkadaşlar. Evet. Bu soru çok güzel bir soru. Gene onun gibi, daha deminki yaptığımız gibi. Şimdi bu x olsun, bu y olsun. Diyor ki Şenay, eğer Filiz'e paramda on lira alırsan senin paran benim paramın beş fazlası olur. Paramdan on lira alırsan, Filiz'e diyor paramdan on lira aldım. Buna on lira verdim.
Benim, senin paran, senin paran, Filiz'in parası benim paramdan beş lira fazla oluyor. Yani x eksi on artı beş eşittir y artı on oluyor. Dolayısıyla x eksi y eşittir. Buradan on beş geliyor arkadaşlar. X eksi y eşittir on beş geliyor. Yani x eşittir y artı on beş oluyor. Şimdi ikinci kısma gelelim. Hemen ikinci kısmı dolduruyorum. Şimdi diyor ki Filiz Şenay'a senin benim paramdan beş lira alırsan, bunun parasından beş lira aldım. Kime? Şenay'a. yirmi oldu. Y eksi beş oldu. Benim param senin paranın yarısından on lira fazla oluyor. Yarısından on T L fazla oluyor. Peki. Y artı yirmi artı yirmi iki y eksi on. Buradan ne çıktı? Y elli çıktı arkadaşlar. Y elli çıktı. Bana Şenay'ın parasını soruyor. Yani Y artı on beşi soruyor. Dolayısıyla altmış beş oluyor. Şimdi bir okulda kırk dört öğretmen vardır. Okuldaki her bayan öğretmenin, şimdi bakın kırk dört öğretmen var. Kimi istiyor? Erkeği istiyor. Erkeğe X dedim. Bayana, bayana kırk dört eksi X dedim. Şimdi her bayan, her bayan öğretmenin okuldaki bayan meslektaşlarının sayısı bir eksiği olur arkadaşlar. Bir eksiği olur. Erkek meslektaşlarının sayısının iki katından on bir eksikmiş. Dolayısıyla üç x eşittir elli dört, x eşittir on sekiz oluyor. Okulda kaç erkek öğretmen var? on sekiz öğretmen var. Şimdi demek ki bayan, bayan meslektaşları olursa bir azaltmamız gerekiyor. Çünkü kendisini saymamamız gerekiyor. Şimdi bir okul mezuniyet töreninde öğrenciler birbirleriyle fotoğraf veriyorlar. Birbirlerine fotoğraf veriyor. Toplam sekiz yüz yetmiş fotoğraf verdiğine göre okuldan mezun olan kaç öğrenci vardır? Şimdi X öğrenci olsun. X öğrenci olsun. Şimdi bir kişi kişi bir kişi X eksi bir tane, bir kişi X eksi bir tane fotoğraf verir.
Verir. E, dolayısıyla x kişi x çarpı x eksi bir tane fotoğraf verir arkadaşlar. Buradan x otuz çarpı yirmi dokuz olacak. Yani otuz öğrenci vardır. Evet. Bir torbada dört gram ve on beş gramlık bilyelerin e, toplam ağırlığı yüz beşmiş. Buna göre torbada en çok kaç bilye olabilir? Şimdi en çoğu söylediği için şimdi yüz beşi on beş çıkarırsam, bir tane on beş alırsam, bir tane on beş alırsam doksan olur. doksan dörde bölünmez. Bir daha on beş aldım. Yani iki tane on beş aldım. Bu sefer e, yetmiş beş olur. Değil mi? Gene dörde bölünmez. E, üç tane bir aldım. iki aldım. üç alsam, üç tane on beş alırsam, evet, altmış dörde bölünür. Yani e, dört tane de on beş, yani dört gramlıkta on beş e, tane e, bilye olur. Burada da üç tane bilye vardı. on beş, on sekiz tane bilye olur. Evet.